Merhaba arkadaşlar, benim adım Şanslı Ömer. Bugün sizinle boyama oyunu oynayacağız. O zaman oyunu başlayalım. Like atmayı da unutmayın. E, sizden elli bin like istiyorum. O, o zaman oyunumuza başlayalım. Hemen boyayalım. Hemen. Bu adam varken olmaz ki. Hemen yapalım arkadaşlar. Güzel oluyor ha. Nereye gideceğim? Ha, şuraya gideceğim. Tamam arkadaşlar, gidelim. Bu ne? Arkadaşlar elli beş diyor. Tamam. Bunu hemen boyadık. Hemencik şunu da boyayalım arkadaşlar. Hemencik şu adamı da boyayalım. Hemen boyadık. Biraz da e, biraz da güçlenelim arkadaşlar. Boyama yaparak. Hemen kendimize bakalım. Hemencik yapalım. Gidelim. Oo, ne güzel zıplıyorum öyle. Oo, ikili de zıplıyorum. Hediyemiz de gelmiş arkadaşlar. Talep ettim. Alın diyorum. Tamamdır. Hemencik yapalım. Şimdi onların gününü göstereceğim. Demek ki benim evime girmişler ha. Gizlice. Şimdi görürler onlar. Hemencik yapalım arkadaşlar. Ya bunun arkasından yapılıyor mu? Vallahi yapılıyor. Tamam, zaman önden yapayım. Hemencik yapalım arkadaşlar. Hemen. Aa, çarkçı. Çark döndürmece gelmiş arkadaşlar. Hemen döndürelim. Hadi güzel bir şey gelsin. Ha, on kazanma. Ama ben beş kazanmaya gidebilirim. İşte bu. beş kazanmaya gidiyorum. Hemencik gidelim. Hemencik girdim. Evet. Ne? iki yüz kazanma mı? Kaç veriyor ki burası? elli. Sanırım elli veriyorlar arkadaşlar. Ben şurada boyamamızı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar yükleniyor. Ne yükleniyor lan? Kim hayırlık yaptınız da? Hemen yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar beni seviyor musunuz? Hemen yoruma girip e, e, yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlar beni seviyorsunuz. Ödülümüz de gelmiş arkadaşlar. Allah Allah, Roman rakamıyla yazılmış bir de. on bir yazıyor. Vallahi. Çok değişik arkadaşlar ya. Hiç anlamıyorum bu oyunları. Yani Roma rakamı, İngilizce falan filan yazıyorlar. Roman rakamını da anlıyorum ama yani <laughs> gereksiz bir şey bana göre. Ee, buraya ne zaman gireceğiz?
Giremiyoruz mu? Neden? Allah Allah. Hiçbir engel de yok ya. Vay be. Vay be. Hiçbir engel de yok. Ne? Alamıyor mu? Neden alamıyorum? Hiç anlamadım. Arkadaşlar. Böyle hemen biz boyamamızı yapalım arkadaşlar. O sırada da açılır. Bak bak. Oo! Ömer Pıra geliyor. Hemencik şunu da yapalım arkadaşlar. Hızlı yapacağız. Hızlı hızlı. Haydi bakalım. Haydi haydi bakalım. Haydi haydi bakalım. Haydi haydi bakalım. Haydi. Hemencik yapalım arkadaşlar. Üçer üçer veriyorum. Üç, altı, dokuz, on iki, on sekiz, yirmi, evet falan filan. Evet. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz dersi ne? Yorumlara da yazın. Yani. Ee, ee, bu ne ya? Hiçbir şey yok. Allah Allah. Bir şey anlamadım ya. Bu ne biçim oyun arkadaş? Bir şey anlamadım. Lan ben arkadan yapayım. Daha iyi olur. Tamam arkadan şuradan yapayım. Hemencik gidelim arkadaşlar. Ee, hemencik yapalım. Sanırım hep buradan mı yapacağız? Çünkü orası pek açılmadı. Allah Allah. İlla bunun da bir şey vardır yani. Hemencik gidelim. Defasa sandık mı? O ne ya? Hemencik gidelim şuraya arkadaşlar. Hemencik gidelim. Hemen şu. Burası üç yüz. Tek attım. Burası iki. Tek attım. Burası yüz. Tek attım. Oh yeah, tek attım. Tek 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 tek. Buna tek attım. Buna tek attım. Buna tek attım. İşte bu. Ömer Pro. Hemen şunları da e, öldüreyim. Boyayalım. Hadi hadi evet. Bir kazancımızı aldık.
Hemen böyle gidelim arkadaşlar. Ha ne diyeyim? Burada hala üç mü veriyorum? Burası bir veriyor. Allah Allah. Böyle arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu istediyseniz abone olun ve like atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum ve bay bay.